Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün e, poğaça yapacağız arkadaşlar. Puf puf kabaran bir poğaça. Şimdi malzemelerimi tanıtıyorum arkadaşlar. E, yumurtamın sarısını yüzüne uygulayacağım. Bir su bardağı ılık süt. Bir su bardağı ılık su. Bir su bardağı sıvı yağ. İki, iki tane yumurtanın akı arkadaşlar. Dört yemek kaşığı şeker. dört. Altı su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Ee, beşten sonra kontrollü olarak dökelim arkadaşlar. Pardon, e, bir pakette ıslak ma bu maya arkadaşlar. Evet, bir pakette ıslak mayamızı ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla bir güzel karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi çırpıcımızı aldık. Unumuzu altı su bardağı unumuzu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir su bardağını bırakıyorum. Burada elimi kullanıyorum. Evet, hepsini ilave ettim arkadaşlar. altı su bardağı unumu da ilave ettim. altı su bardağı unu koyduktan sonra biraz yoğurmanız zorlaşırsa yarım e, küçük çay bardağı su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da süt ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamur, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi üstünü streçleyelim. Evet, kabarmasını bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçamızın hamuru kabarmış. Ee, hemen şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Pardon. Evet arkadaşlar. Elimi şöyle hafif bir yağa bandırıyorum arkadaşlar. Ee, yuvarlak yapacağım arkadaşlar. Sade, peynirsiz falan. Ufak ufak alacağım arkadaşlar. Tepsim gözüküyor değil mi? Şu, şu biraz büyük oldu arkadaşlar. Yağlı kağıtlarımın üzerine Atıştırmalık hemen arkadaşlar. Beş çayına yolluk hemen. Sabah kahvaltısına pratik. İçine sizler zeytin ezmesi koyabilirsiniz arkadaşlar. Peynir koyabilirsiniz. Patates koyabilirsiniz. beş dakikamı almadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle küçük bir poğaça. Burada biraz o büyük olmuş. Hemen e, iki tane iki adet yumurtamızın sarısını koymuştuk arkadaşlar. Hemen yüzüne uygulayalım.
Arkadaşlar siz isterseniz atmayabilirsiniz. Ben biraz susam ilave etmek istiyorum. Pişince çok güzel koku veriyor. Beyazla siyah karışık arkadaşlar susamım. Eyvah. Evet, şimdi fırına verelim arkadaşlar. Pişince görüşelim arkadaşlar. Şeyin teki nerede? Yuvarlağın teki.
Ocağın demirini söktüm. Demir oldu de.
Hı? Karabiber var.
Arkadaşlar poğaçalarım çok güzel oldu. Gördünüz, küçük küçüktü.
Biz getirdik oraya ustamız. Bu arada çiğnedi baktı. Bacım sana hazırladı.
Buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Popidik popidik gördüğünüz gibi. Ee, pardon. Altları da çok güzel kızarmış arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.